Anlatsana Pakize ile benim programında ne yapmıştın?
Ha, ben şimdi reklam kampanyam çıktı. Pakize Suda'yla Saba Tümer'e konuk gidiyorum. Sabah programı. Ve farkı...
Lütfen bu konuya girmeyelim de bizim programın adı.
Aa evet tamam süper.
Hatırlıyor musun? Çok acayip bir isim vardı.
Ve ben cips reklamında oynuyorum ve şarkıcı oynuyorum. Beni ekip oraya götürmüş ama şöyle bir görevim var benim. Reklamda şarkıyı ben söylemiyorum. Şarkıyı benim söylemediğimi söylememem lazım. Ne, ne biçim Türkçe oldu bu? Yani Saba Tümer bana sorarsa eğer bunu geçiştirmem gerekiyor.
Anladım ben seni.
Yo falan gibi. Ben dedim ki arkadaşlar ben yalan söyleyemem. Hani ben dedim sorarlarsa ben söylerim başka. Hayır olur mu bu bir kampanya falan diyorlar bana. İnanılmaz gergin sizin karşınıza geldim.
<laughs> Ee,
Oturdum. Dediniz ki siz Pakize Suda ne tatlıydı ya. Dedi ki evet dedi Enis'in reklamını izleyelim dedi. Ben şarkıcı gibi reklamım dönüyor orada. O sırada Pakize Suda eğildi kulağım böyle yaptı ama ekranda biz yokuz. Reklamım dönüyor. Dedi şarkı sen mi söylüyorsun şarkıyı dedi. Ben ekip burada. Bütün cips ekibi böyle yaptı. Pakize Hanım sakın söylemeyin ama ben söylemiyorum. Ne olur programda sormayın olur mu dedi. Pakize Suda böyle yaptı. Tamam sormam dedi. Aynen. Ve sonra yayın bize bağlandı. Kalbim böyle atıyor. Pakize bana soracak mı acaba diye. Pakize Suda döndü böyle yaptı. Sesin de güzelmiş dedi.
Hadilik.
Sabah, sabah bir kahkaha attım orada söylemedi asla. Sonra ben programda canlı yayın olduğu için beni kim arayacak acaba falan diye panik yaşamıştım bir gece evvel. Oyuncu Şebnem Bozoklu da en yakın arkadaşım. Şebnem'e dedim ki Şebnem ben ne yapacağım? Beni kim arayacak? Aşkım dedi sakın dedi moralini bozma. Ben ararım dedi. Dedim ki ne diyeceksin dedim. İsmimi değiştireceğim dedi. Senin hayranınmış gibi davranacağım dedi. Sabah senin karşında ben hayranım arıyormuş gibi oturdum.
Aa, bize bunu mu yapmış?
Bizim Şebnem Bozoklu sesini değiştirerek beni övdü övdü telefonu kapadı.
Şaka diyorsun.
Yemin ederim Şebnem de buradan rezil etti.
Ve ben bunu şu anda bu <laughs> Şebnem ağzına sağlık arkadaşım. Ay inanamıyorum sana. Bunu ben yirmi sene sonra öğreniyorum ya.
Biz,
Pakize seyrediyor mu acaba?
biz de yıllarca egomuzdan kimseye söylemedik sabah. Şebo ile birlikte bu bir sırdı. <laughs> Hep sakladık.
Hadi be. Ay çok iyi. Nereden aklınıza geldi?
E çocuğuz işte ne bileyim birileri de bana hayran olsun.
Ne çocuğu canım, çok iyi bir şey yapmışsınız.
Ara. Anca böyle sinsiliklere kafamız çalışıyordu. <laughs>
Aa, süper bir şey. Benim de kendi kendime çiçek göndermişliğim var.
Programa mı?
Hayır, sevgilimi kıskandırmak için kendime.
Gerçekten mi? Ne yaptı? Ne yaptı?
Ne bir şey, böyle kapı çaldı, bir anda çiçek geldi.
Hmm.
Aa nereden geldi acaba bu falan oldum ben ama bir arkadaşıma para vermiştim. Git şu çiçekçiden, hani ben kendim de gitmiyorum ki hani sonra benimki sorarsa diye. Bütün o düzeni şey yapmışım, ayarlamışım yani. Oralar böyle bir aklı gidiyor gibi hissetmiştim. Ne akılsa ya giderse gitsin şu andaki kafamdan ama o zaman öyle olmamış yani. Böyle bir kıskandırma modunda öyle bir saçmalık yapmıştım. Ondan sonra ona yaradı, yaramaz mı?
İşe yaradı mı? Şaka yapıyorsun.
Tabii bir süreyi bir iki üç hafta uzattım.
<laughs> O kadar.